Saniyede yirmi dört kareden herkese merhabalar. Bugün bir kutu açma videosu ve devamında da kutu açıldıktan sonra karşımıza çıkan botslab e, araç kamerasının tanıtımını sizlere yapmak istiyorum. E, internette çok detaylı araştırmadım. Benim adıma sevgili arkadaşım Nedim araç kamerası ile ilgili birçok araştırma yaptı. Çünkü başından talihsiz bir olay geçmişti. Keşke bir araç kamerası olsaydı. Bu talihsiz olaydan sonra araç kamerası almaya karar verdi. Bu niyetinden bana da bahsetti. Bana da çok mantıklı geldi. Daha sonra uzun uzun araştırdı ve bir model buldu. Bu modeli de bana tavsiye etti. botslab G dokuz yüz seksen H ve ben de bu araç kamerasını Hepsiburada'dan sipariş verdim. Hepsiburada da oyuncak hobi dükkanından sipariş verdim. Şimdi yeni düzenlemeleri çok bilmiyorum ama bu bir reklam değil. Bununla ilgili herhangi bir sponsorluk almadım. Bununla ilgili herhangi bir reklam ücreti almadım. Herhangi bir reklam amacım da yok. Ama e, bunu tekrardan belirtmek istiyorum ki bununla ilgili yasal bir problem olmasın. Araştırdım, buldum, parasını ödedim. Bugün de kargo geldi ve ben de hem bu tür araç kameralarını merak edenler hem de botslab araç kamerası almak isteyenlerin e, araç kamerası almak isteyenlere yardımcı olmak, onlar için tanıtıcı bir video çekmek için bu videoyu çekiyorum. Bir daha söylüyorum, herhangi bir reklam ya da sponsorluk anlaşması yok. Bu videonun içeriği de böyle değil. Kutumuz geldi, hemen açalım. Allah'ım, ben de bir kutu açma videosu çekiyorum en sonunda. İlk olarak e, iyi paketlenmiş. Yani herhalde böyle bir paketlenmede e, bu kutunun içindeki ürüne herhangi bir zarar gelmez diye düşünüyorum. Umarım öyledir. Arkadaş bu.
üç yüz altmış botslab iki bin yüz altmış p U H D video, Driver Assistance yani sürücü asistanı ve arka kamera. botslab dashcam G dokuz yüz seksen H. Gayet de güzel bir kutusu varmış. Şöyle bir daha gösterelim. Şimdi bu sefer de kutumuzu dikkatli bir şekilde açalım. Evet. Şimdi kutumuzu dikkatli bir şekilde açıyoruz. Hemen hızlı kullanım kılavuzumuz çıktı üstünden. Yine şu şekilde açtık. Kullanıcı kılavuzu çıktı. Şuradan şöyle bir şey çıktı. Bunun ne olduğunu Nedim bilir. Nedim'le beraber kuracağız. Yani Nedim çok araştırdığı için de evet. Şöyle bir kutu çıktı. Kutunun üst katında araç kameramız yer alıyor. Yalnız bence çok şık. Öyle çok da kalın değil. Ee, arka tarafında da ekranı göreceksiniz. Şurası da herhalde cama yapışma filmi yeri. Başka, bakalım başka neler çıktı. Aa, evet, bu da çok önemli. Ee, alışveriş yaptığım yerde birçok araç kamerası bakmıştık. Çoğunda e, bir harici bir mini disk yoktu. botslab altmış dört gigabaytlık bir scan diskte yollamış. Bu da güzel. İkinci katını açıyoruz. Daha doğrusu alt katını açıyoruz. Yalnız çok güzel kutulanmış gerçekten. Çok ince, çok detaylı kutulanmış. Evet. Bu arka kameramız zannediyorum. Arka kameramızın kablosu. Şöyle bir araç var. Bunu Nedim bilir.
Herhalde yapışacağı yeri temizleme. Yine burada bakalım ne çıktı. Heh. Normalde U S B girişli ama bu çakmaklığa da takılarak buradan bir e, ekstradan yer yapılmış oldu. Bende hem çakmaklık girişi var hem U S B girişi var. Hangisi uygun olursa, ama bu da gayet şık ve kullanışlı. Ve son olarak da işte kameramızın kablosu girişi ve istersek arabamızdaki U S B yerine istersek de çakmaklığa bağlı araçla bunu kullanabiliyoruz. Şimdi kutumuzu açtık. Kameramızı kullanmaya başlayacağız. Kameramızı kullanmadan önce de sevgili Nedim bu kamerayla ilgili yaptığı araştırmaları, kameranın özelliklerini bizlere bizlere anlatacak. Sonra da bir deneme sürüşü yapacağız. Hadi bakalım. Arabama geldim. Şimdi Nedim'i bekliyorum. Nedim biraz sonra gelecek. Geldikten sonra ilk olarak neden arabamıza bir kamera almalıyız? Hangi durumlarla karşılaşabiliriz? Bunlarla ilgili yaşadığı tecrübelere de dayanarak bilgi verecek. Daha sonra neden bu modelimizi tercih ettiğini, bu modelin özelliklerinin ne olduğunu bize anlatacak. Bir deneme yapacağız kameramızda. Denemede başarılı olduktan sonra montajımızı gerçekleştirip bir sürüş deneyimiyle kameramızı test etmiş olacağız. Takipte kalın. Evet sevgili Nedim, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, seyircilerimiz de Nedim'le tanışmış olsun. Ban, ben, benim aklıma araç kamerasını sokan Nedim oldu.
<laughs> İşte kötü bir tecrübeydi.
Çünkü biraz kötü bir tecrübe yaşadı ve o kötü tecrübesini paylaştıktan sonra benimle de paylaştı.
<laughs>
Dedim ki gerçekten herkese lazım.
Öyleymiş. Ben anlatayım istersen kısaca.
Evet, seni dinliyoruz.
Ya benim e, eşim daha doğrusu bir yayaya çarptı ama olay şöyle. Hani e, eşim çok yavaş giderken, iş yerine giderken sabah bir tane yaya aniden karar değiştirip önüne atlıyor. E, orada da tabii kamera falan hiçbir şey yok. Neyse polis tutanağı tutuluyor. Ondan sonra olay yeri şeyi falan filan keşifler, mahkemeler açılıyor.
E, kazaya hani karışan karşı taraftaki yaya da ya bir şeyler koparmaya çalışıyor. Biz de çok şey yapmadık falan. Hani o kadar kendimizden eminiz ki onun suçlu olduğuna dair. Velhasıl mahkemeler açıldı, bilir kişiler, işte arabulucular falan, gitmeler, gelmeler, keşifler yaklaşık iki sene kadar sürdü. Yeni nihayete ulaştı. Burada da adli tıp haricen bir rapor düzenledi. Tamamen işte şey olaydan bağımsız ve hakim de öyle bir karar verdi ki e, şey de yapamıyoruz. E, üst mahkemeye de gidiyor, itiraz da edemiyoruz. Velhasıl bir para cezası çıktı. Belki şimdi maddi manevi dava da açabilir. O da ya biz de orada dedik keşke arabada bir işte dashcam olsaydı da e, en azından elimizde bir delil olurdu diye. Ya dedik böyle başımıza kendimizce ufak da olsa, e, ha bu arada kazaya karışan kişi de ciddi bir şey olmadı. Hani basit tıbbi müdahale, bir pansuman yapıp gönderdiler esasında. Yine de e, araçtaki biz olduğumuz için ya da biz araçlı diğer taraf yaya, hani adli tıp biraz da sen araba sürüyorsun sen dikkatli olacaksına gelen bir şey söyledi. Hani orada kamera olsaydı dedik bunların hiçbirine aslında gerek yoktu. Elimizde sağlam bir delil olacaktı dedik. Ondan sonra ben işte araştırdım. Bir tane kamera aldım. Ee, yine yetmiş Mine'in e, bir modelini aldım. Ee, A dört yüz olması lazım. Çok güzel, kompakt bir aletti. Taktım, biraz kullandım ama şey e, sonra kafama takıldı. Şimdi bu tip kaza durumlarında bizim hızımız da önemli. Yani onu da aslında ispatlamak gerekiyor. Ee, onu işte iade edip e, G P S'li, e, şu an işte aldık birer tane, iki farklı cihaz. G P S'li ve e, hızı da gösteren bir alet olsun dedik. G P S'te ne işe yarıyor? Hani konumunu da gösteriyor, hızını da gösteriyor. Tabii tünel içinde değilsek, hani uydudan sinyal alıyorsa. E, dolayısıyla bence zorunlu. Hatta benim aracım işte Chery, e, Rusya falan satışlarında zorunlu olduğu için bu aynanın burada yeri var. Lensin falan her şeyi açık. Kendi multimedyasına da bağlanıyor ama Türkiye ürünlerinde bu olmuyor. Hani bir onu da düşündüm. Çin'den onu alayım, onu takayım falan. O da çok hesaplı da gelmiyordu. Bir de hani araba değiştirsem bile bu alet lazım olur diye düşündüm. İkincisi bu aldıklarımızın arka kamera kaydı da var. Hani kablo uzatacağız. Bugün takabilirsek takacağız. Arkayı da e, kayıt altına alırsak onun da hani ne zaman belli olur, ihtiyaç olacağı belli değil ama bir gün olacak yani.
Belli olmuyor tabii canım ya. Bir şey sosyal medyada öyle bir kalıp var. Araç kamerası olmasa bunu kimseye inandıramazsınız diye bir kalıp var yani.
Ha, aynen aynen. Evet. Çok mu uzattım ben?
Yo güzel vallahi çok iyi anlattın ya.
<laughs> Tamam. Ondan sonra işte dedik ki ön çeksin almışken arkaya da alalım. Hani neticede kaza olup olmayacağını bilmeden biz kaskolara, şunlara, bunlara büyük paralar veriyoruz ve her yıl veriyoruz.
Tabii tabii. Hı hı.
Bu da bence her araçta olması lazım. Yani aldık, takacağız inşallah. Ee, Bir sorun da çıkmaz.
Umarım.
İhtiyaç da kalmaz. Hatıraları çekeriz, seyahatleri çekeriz.
Evet. Seyahatler beni o da heyecanlandırdı.
Evet.
Sen şey dedin ya, ön kamerayı öyle kurarsın, arka kamerayı da oradan alırsın.
<laughs> Evet. Aynen.
Bir e, yolculuk hikayesi de çekilir.
Evet, evet. Çünkü ses de alıyor. Kabin içerisindeki konuşmaları da alabiliyorsun.
Evet.
Yani
Ben size daha önce söyledim. Ben hiç araştırmadım. Sağ olsun Nedim çok iyi araştırdı. Araştırdıktan sonra tavsiye etti. E, bu konunun uzmanı Nedim. İşte bu arkadaşımız.
şimdi diyeceksiniz Cihan Hoca neden bunu aldı? <laughs> Benim aldığım başka yetmiş mine'in A beş yüz S'i. O da yine arka kamera. Ee, bu ikisi arasında kaldım ben. Bunun da yine arka kamerası da var. Bu dört K çekiyor. Benim yeni aldığım, e, iki nokta dört K çekiyor. Ee, ama bunun kutu içerisinde altmış dört gigabaytlık S D kart da geldiği için ben bunu tavsiye ettim. Hani neticede bunu haricen almak gerekiyor.
Evet. Nedim'in vardı zaten dolayısıyla.
Ha, ben diğeriyle bir yüz yirmi sekizlik almıştım. Hani olmayan bir şey alayım dedim. Ee, ama bu da çok güzel bir alet. Yani şöyle kompakt, derli toplu.
Evet. Hoşuma gitti.
Ee, işte arka kamera da bağlanıyor. Ne özelliği var? Ön, e, kamerası dört K kayıt yapıyor. Botslab. Bunu da daha yurt dışı sitelerinde falan da baktım yorumlara. Memnunlar yani, çok, e, olumsuz, e, dönüşler görmedim. E, şu şekilde buradan statik film çıkmıştır herhalde. Onunla cama yapıştıracağız.
Şu mu?
Bir tane film.
Şu mu?
Yok, bu cama şimdi yapıştırınca çıkması çok zor olduğu için yanında bir tane şöyle film veriyorlar.
Ha şu. Ha bak o.
Bunu cama yapıştırıyoruz. Şu kareye de bizim bu cihazı yapıştırdığımızda hani sökerken camdan bu çift taraflı bantı kazımak durumunda kalmıyoruz.
Kalmayalım diye rahat rahat.
Ee, bunun açısı da çok geniş. O, ayrıca o da var. Hani ben de ilk defa alıyor olsam bunu alırdım. yüz yetmiş derece ön açısı var.
yüz yetmiş.
Benim aldığımda galiba yüz kırk falan olması lazım. E, ikisi de iyi marka. İkisi de güzel.
G P S, G P S var bunda.
Bunda G P S de var. Aynen. A D A S sistemleri ikisinde de var. Bunlar ne? İşte e, bu yeni güvenlik şeyleri var ya, şeritten ayrılma.
Hı hı.
İşte öndeki araç trafikte durdu. Öndeki araç hareket ederse onu söylüyor. Ani işte e, acil durum yaya falan yola atlarsa onu uyarıyor. Bir de şöyle bir şey var bu web dashcam'larda, e, bir sarsıntı falan hissettiği zaman e, onu acil durum videosu olarak bir iki dakika kaydediyor.
Bu çok önemli.
Atıyorum böyle bir sarsıntı sürerken olabilir, e, park halinde araç çalışırken olabilir. Onu ayrı bir klasöre atıyor. Orada silmiyor. Ama diğer kayıtları sürekli kaydediyor. Hafızada olduktan sonra döngü kaydı şeklinde arkadakileri silerek hafızada yer açıyor.
Ha, yani biz herhangi bir olay olmadığı sürece bu alalım bunu da bir yere kaydedelim demeye gerek yok.
Evet. Yok, sürekli kendi kaydediyor. Ama sen diyorsun ki mesela ben şurayı bir izleyeyim ya da trafikte başına bir şey geldi.
Hı hı.
İster S D kartı bilgisayara bağlayıp ya da uygulaması var zaten.
Hı hı.
Uygulamayla buna bağlanıp oradan alabiliyoruz.
Buradan trafik canavarlarına sesleneceğim.
Evet.
Sürekli kayıtta olacağım. Bu trafikte makas atan canavarları da kaydedeceğim. Daha sonra her akşam gelip o videoları birleştirip sonra hepinizi ifşa edeceğim.
Evet.
Ona göre dikkat edin.
Aynen. Herkes vaziyet alsın.
Herkes vaziyet alsın.
Ondan sonra e, ha bir de şu var. Yorumlarda herkes onu sormuş bu cihazlarda işte park halinde kayıt yapıyor mu diye. Onun için bir tane e, kablo gerekiyor.
Hı hı.
Park gözetim kablosu. Ondan aküye veya sigorta kutusuna bağlı yirmi dört saat kayıt yapabiliyor.
Hı hı.
Bunlarda öyle bir şey yok. Çalışınca yani çakmaktan elektrik aldığı anda, hani bilmiyorum senin arabada sürekli elektrik var mı orada? Bazıları kesiyor, bazıları kesmiyor.
Umarım kesiyordur. Aküyü bitirmez mi?
Yani yüzde doksan kesiyordur.
Değil mi?
Ha. Yani emniyet anlamında da şey var.
Aküyü bitirir. Onu şey düşündüm. Sen şey demiştin. Sırf bunun için mesela bir power bank alınabilir mesela.
Hı hı.
Parkta da daha güvenli olabilir.
Evet. Ya bir power bank, güçlü bir power bank. Hani şarj atıyorum, seyahate gittin.
Hı?
İşte mesela biz işte gittik neydi, Yunanistan'da belki iki üç gün arabayı hareket ettirmedik.
Evet.
O doldur koy, o yedi yirmi dört çeksin mesela.
Güvenlik açısından da yine park halinde de çok güvenli değiliz yani işin açıkçası.
Hı. Tabii. Ya şunu da gördüm, onu deneyeceğim. Belki onu daha sonra alta yazarız hani şey olarak. Ee, çakmaktan bir power bank'e, power bank'ten cihaza bağlantı yapsak, hani sürekli power bank araç çalışırken şarj etse gibi de bir şey aklıma geliyor.
Hmm.
Onu deneyip görmek lazım.
Evet.
Çünkü bazı power bank'ler kabloyu takmak yetmiyor. Düğmeye de basıp aktive etmek gerekiyor.
Hmm.
Kutunun içinden bu da çıkıyor.
Bu geldi çakmaklık.
Bak bana gelen de iki tane giriş var.
Hmm.
Biri kamera için, biri de haricen senin kullanabilmen için. Eğer karşılaştırmada önemli bir ayrıntıysa sizin için bunu, ya benim için önemli olabilir çünkü hani gerçi senin de burada benim de haricen var ama e, ya, evet ha, ya iki tane oluyor olması benim için daha şey makul, hani ekstradan kullanılabilir.
Yani bence değildir. Benim burada Hı hı. Ha bazı değil mi? Bazı araçlarda olmuyor mesela ya da başka yerde oluyor. Peki sence normal U S B'ye mi bağlamak lazım yoksa çakmaklıktan U S B mi?
Ya voltajını tam bilmiyorum. Normal U S B'ye de bağlı olabilir ya hani.
Bağlamak daha mantıklı. Hı hı.
Ama bu da çok güzel, şık.
Şık duruyor evet.
Şuralar böyle karbon şeyli, şöyle göstermeye çalışayım.
Evet.
Tek girişli.
Hoşmuş evet.
Bu botslab, hani tekrar söyleyeyim. Bu da Botslab'ın arka kamerası.
Arka kamera.
Şöyle burası mafsallı hareket edebiliyor. Uzunca bir kablosu var. Ee, bunun için ayrıca bir elektrik kablosuna gerek yok. Hani bunu abi ana kamera, kameradaki şeye takıyoruz.
Bunu nereye takıyoruz?
Nerede? Ana kamerada bunun girişi var.
Ha.
Gücü de oradan alıyor. Görüntüyü de o yüzden biraz böyle kabloyu şöyle fitillerin altından arkaya uzatacağız.
Kabloyu yukarıdan mı uzatacağız? Ya da yandan mı? Hmm.
İşte şu şeyin oradan bir yerden çıkaracağız.
Biraz teknik iş var.
Arkayı, arkayı hiç takmadım. Ee, önü taktım.
Deneriz.
Takarak, yaparak, yaşayarak öğreneceğiz.
Burada S D kart da var. Ha bir de şöyle bir şey çıkıyor.
Onun ne olduğunu merak ettim ben.
Ya bu işte fitillerin arasına falan dürteceğiz ya.
Ha, fitil kaldırmak için.
Ha? Böyle levye gibi bir aparat, iki ucu da şey.
Ha.
Ee, öbüründe de çıktı. Onu da gösteririz kutusunu. İstersen bunu takalım. Ee, başlayalım yani abi.
Önü mü takalım? Arkayı mı?
Önce önü takalım. Ee, arka zaten burada önden kablo alacağız.
Tamam.
Bir de bu e, Cihan Hoca'nın arabası X-Trail.
Tamam.
Bu da uzun bir araba.
Evet.
Benimki de uzun bir araba. Ee, bu bayağı da bir kablo var, muhtemelen fazla bile gelecek.
Bayağı uzun bir kablo.
Kabloyu şuradan da bir ayırmak için bir parça daha var. Açamadım ama.
Ha, bazen çalıştırmamak için mi mesela? Ne için acaba?
Ya bu montajda da işe yarayabilir. Hani sadece kabloyu takarsın ama burada bir parça var.
Hmm.
Şöyle çekiliyor herhalde. Fiş gibi. Bir de şey diyordu, kamera açıkken fişi çekmeyin diyordu. Hani e, internette gördüğüm bir şey.
E tabi. Otomatik olarak her şeyde var o zaten.
Ha, yani arkaya yani çekmeyin, birden çıkar, kapatın sonra bu arkaya çıkarın diyordu.
Vallahi şık duruyor ya. Ben beğendim yani.
Ha, bunu...
Şey diye düşünüyorum hani acaba benim ben telefonla çekiyorum ya <laughs> videoları.
Hmm.
Hani çok iyi çekiyorsa falan <laughs> çekimlerimi bununla yapabilirim.
Evet. Ya bu Temu'ya falan da baktım aslında, böyle hem burada iki kamera var. Hem yolu çekiyor hem kabin içini çekiyor, arkaya da bağlanıyor falan.
Hı hı.
İşte bilemedim marka falan, hani fiyat daha uygundu ama.
Ama hazırız.
Bunu şimdi bir bağlayalım telefona biraz e, istersen.
Deneyelim mi? Telefona mı bağlayacağız?
Bir görüntü yap. Şimdi burada araçta yerleştireceğimiz yer de önemli. Hani açısına bakarım.
Hı hı.
Mesela ben ilk aldığımı sağa doğru yapmıştım. Hiç görmüyordum araba sürerken. Ama mesela bunda yani şuraya mı takmalı yoksa tam ortaya mı takmalı?
Hı. Aslında şurası daha iyi değil mi? Şuraya taksak ekstradan bir şey olacak.
Hı. Ya bu işte yüz yetmiş derece açı var. Hani neredeyse yüz seksen olsa zaten bayağı görecek.
Hı. Her yeri görüyor.
E, kurtarır diye tahmin ediyorum. Hani handikapı şu, lensi hareket ettiremiyoruz.
Hı hı. Hı.
Sadece şu şurayı hareket ettiriyoruz diye düşünüyorum.
Hı.
Burayı da mı ettiremiyoruz?
Yok, o sabit herhalde.
Burada bir ayak var ama. Ha, evet evet. Bu böyle şurayı cam şu kadar ama.
Tamam. Heh, tamam. Değil mi? Her bütün arabaların camı aynı değildir sonuçta.
Yani bu kadar olabiliyor ama çok ekstra da şey değil.
Tamam. E, yeter.
Benim o ilk aldığım e, şey yetmiş Mining'i şurası istediğin gibi dönüyordu.
Ee, bunu çekeceğiz. Sonra hem Nedim'in Chery Tiggo sekiz Pro'suna konuk olacağız.
<laughs> Evet.
Hem de almış olduğu yetmiş Ami'yi de tanıtacağız.
Aynen. Biz ben de X-Trail çok düşünmüştüm Chery'yi almadan önce. Sonra Chery'ye karar verdik. Cihan Hoca da böyle aldı. İkisinden de öyle hevesimizi <laughs> alıyoruz yani.
<laughs> Alıyorsun.
<laughs> Aynen.
Kameraları da bazen değiştirebiliyoruz.
Aynen.
Ha. Biraz sen onu tak, biraz ben onu takayım diye.
Aynen. Ha bak, onu da birazdan söyleyeyim. Ee, yetmiş May'da yine avantaj sayılabilecek bir şey.
Hı hı.
Şu parçayı cama takıyorsun, istersen kamerayı alıp götürebiliyorsun.
Ha, o güzelmiş.
Onda öyle bir şey var. Bak bunda yok.
O güzelmiş bak.
Burası sabit.
Tamam bak.
İlk aldığım da öyleydi. Kamerayı sökme şansı yoktu. Ee, bunda bir plastik yapmışlar.
Hmm. Hı hı.
Plastiği yapıştırıp kamerayı ona takıyorsun.
Kamerayı al götür.
Al götür, atıyorum yazın çok sıcak bir yerde.
Hı hı.
Hani bir şekilde takmak istemedin diyelim veya bozuldu, servise göndereceksin. E, bantlar falan hiç şey bozulmadan direkt cihazı alıp götürebiliyorsun.
Hmm. Bu evet, bu ciddi bir avantajmış.
Evet, bu mantıklı geldi bana da ya. Ama bunun da şekli çok şık şöyle.
Evet, hoşuma gitti. Ben de seninkini merak ettim.
Yani şöyle
Bir açıp deneyeceğiz.
şöyle de takılabilir. Yani kamerayı çalıştırıp telefondan görüntüye bakarak e, pozisyonuna öyle karar verelim yapıştırmadan. Mesela o şekil görüşü engelliyor mesela.
Tamam, şimdi
Bu arabanın camı da benimkine göre daha şey, bence engelliyor.
şu engelliyor değil mi?
Yani orada olmaz.
Daha aşağı, orası daha da engeller.
Evet.
Şurası gibi.
Bak kamera belki şu gelip vuracak bize.
Değil mi? Bunu test etmek.
<laughs> Abi orası sanki daha güzel.
Değil mi? Tamam. Şimdi o zaman biz kapatalım.
Aynen, bir çalıştıralım bakalım ee, görüntüyü, sonra devam edelim.
Ayarlamaları yapalım. Teşekkür ederiz. Devam edeceğiz. Şimdi Nedim Ustam.
Bunu abi
Ben şimdi sana bir şey sorayım. Sen de şey de. Abi bir motoru indirmemiz lazım de.
aynen <laughs> tam onu diyecektim.
<laughs> Nedim Ustam.
Bunun işi çok, bunun işi çok.
<laughs>
Bırakman lazım.
Motoru da indireceğim mi Nedim Ustam?
Aynen. Motoru da indireceğiz, şanzımanı indireceğiz.
Yapma ya.
Bunun işi çok abi.
Neyse sen öyle diyorsan öyledir ya.
Bir hafta bizim hanım çocuklar bununla gezecekler.
Şöyle oluk oluk olukları ekliyoruz.
Buradaki boşluğa bu levyeyle itiyoruz. Şimdi şuraya geldim.
Yalnız arkadaşlar bak ben bu açıyı çok beğendim ha. Gerçekten yani sanki ikinci bir dikiz aynası monte edilmiş arabanın kendi bünyesindeymiş gibi duruyor. Kimseyi de rahatsız etmiyor.
O her arabadaki işte camın açısı, buradaki ıvır zıvır kalabalıkları falan.
Evet.
Aslında biraz önce konuştuk. Şurada bir U S B olsa ki bu altyapı var burada.
Evet.
Veya bir Type-C buradan enerjiyi alır. Yani her araçta böyle kablo kalabalığı olmadan yapılır yani.
Ben şey zannediyorum ya, yeni belki yeni arabalarda var mı Nedim? Yeni arabalarda otomatik var mı kamera acaba?
Bazılarında var. İşte benim bunun Chery gibi altyapı olanlar var.
Hı hı.
İçerisinde gelenler de var. Ama olması, yani güvenlik standardı olması lazım bence bu. Yani Rusya'da mesela sigorta yapmıyorlar bu e, yol kameraları olmayla.
Hmm. Düşün, Rusya'da sigorta yapmıyorlar.
O yüzden de bütün videolar Rusya'dan geliyor ya internette dönen.
Buradan yetkililere <laughs> sesleniyoruz.
Şuradan şöyle fitile taktı. Buradan direğin yanından yine aldı fitili. Buradan geçirdi. Oradan torpidonun arkasından direkt olarak buraya takmış olduk. Nedim Usta'ma teşekkür ediyorum. Hem bize e, araç kamerasının öneminden bahsetti, hem botslab araç kameramızı tanıttı, hem de kurdu, yerleştirdi, fitilleri geçirdi. Tam takır her şey hazır bir şekilde aracımızı artık kullanmaya başlayacağız. Teşekkür ederiz.
Tertemiz oldu. Hiç kablo yok, bir şey yok.
Evet.
Görüş engel.
Gösterelim orayı. Şimdi bir de kameramızın performansına bakalım. Akşam Bluetooth'la tekrardan telefona bağlandım. Telefona bağlandıktan sonra klasörlerden videoları indirdim. Telefonuma aktardım. Daha sonra da bilgisayara aktardım. Şimdi iki bin yüz altmış p ile çekmiş. Çok yüksek kaliteli ve çok elbette yüksek bir dosya boyutu var. dört K olduğu için. Şimdi benim bilgisayarın ekran kartı da o kadar iyi olmadığı için böyle bazen ufak atlamalar yapıyor. Ama görüntüyü incelediğimizde sabah ters ışıkta bile gayet iyi bir çekim yapmış. Yine görüyoruz hem tarih bilgisi hem yer bilgisi hem de e, mil cinsinden, M P H cinsinden hız bilgisi var. Doğru ışığı yakalayınca da gördüğünüz üzere burada da bir doğru ışık görüyoruz. Ters ışıktan kurtulduk. Doğru ışıktayız. Doğru ışıkta da yine çok kaliteli bir görüntü sağlıyor. yüz yetmiş derece açı burada da kendini iyice belli ediyor gördüğünüz üzere. Her iki tarafta da, özellikle sürücü tarafında değil de yolcu tarafında çok büyük bir açıyla görüntüyü görebiliyoruz. Dediğim gibi buradaki ufak ufak donmalar, böyle çok küçük atlamalar iki bin yüz altmış p kalitesinde olmasından, benim bilgisayarımın ekran kartı da açıkçası bu kadar yüksek kaliteli bir görüntüyü sürekli aktaramıyor. Böyle bir durum var. Şimdi kapalı bir mekanda nasıl bir e, görüntü var onu görelim. Bir otopark, otopark girişinde bakalım kapalı bir mekanda nasıl bir görüntü kalitesi var. Yine son derece net bir görüntü olduğunu söylememiz mümkün.
Yani kapalı bir mekanda bile, çok az ışık olan bir yerde bile gayet iyi bir görüntü ekleniyor. Ee, bu görüntüleri ben telefonda izlediğimde tabii bilgisayarım kadar kötü bir ekran kartı olmadığı için kesintisiz ve rahatlıkla izleyebildim. Şimdi de akşam, yani hava karardığında, bir güneş ışığı olmadığında, yollar karardığında nasıl bir görüntüsü var bunu görüyoruz. Yine son derece net, son derece berrak, anlaşılır, yüksek kaliteli. Tabii ekranla, benim bilgisayar ekranıyla cep telefonumdan onu çekmem arasında birazcık daha açıkçası farklılık var. Ben şu anda bilgisayarda görüyorum. Bilgisayarda gerçekten oldukça kaliteli bir görüntü var. iki bin yüz altmış p kalitesinde çekiyor. M P dört olarak yükledim ama, e, kurgu programım bu yüksek kalitedeki videoyu açıkçası alıp çalıştırmadı. Ben de cep telefonuyla çekip bu şekilde bir video yolluyorum sizlere. Son derece performanstan memnun kaldım diyebilirim açıkçası.